Merhaba. İki Ruh Unutulan Bir Denge Hikayesi. Bir Kızılderili efsanesi, Kızılderili hikayesi. Hepimiz Yeni Dünya denen o romantik kavramı duymuşuzdur, değil mi? Keşifler çağı, özgürlük hayali, yeni bir başlangıç filan. Ama kimse bahsetmez. Yeni dünya aslında birçok eski dünyanın sonuydu. Avrupalılar Amerika kıtasına vardıklarında sadece yeni topraklar değil, yepyeni bir düşünce biçimiyle karşılaştılar. Yeni bitkiler, yeni hayvanlar, hepsi tamam. Ama en çok kafalarını karıştıran şey insanlardı. Yani Kızılderililer. Ve onların içinde özellikle bir grup vardı ki Avrupa'nın zihin haritasında hiçbir yere sığmıyordu. İki ruhlular dediğimiz Kızılderililer. Bu Kızılderili toplumda cinsiyet rolleri bizim bildiğimiz kadar sınırlı değildi. Bazı kabileler 5 farklı cinsiyet tanıyordu. Kadın, erkek, iki ruhlu kadın, iki ruhlu erkek ve trans bireyler. Yani bir insan sadece kadın ya da erkek olmak zorunda değildi. Bir insan iki ruhun taşıyıcısı olabilirdi ve bu bir eksiklik değildi. Tam tersine kutsal bir ayrıcalık sayılıyordu. Bazı kabile inançlarına göre bir bebek doğmadan önce ruhu yaratıcının huzuruna çıkar. Eğer yaratıcı çocuğun ellerini değiştirirse o çocuğun hem kadın hem erkek ruhuyla dünyaya geldiğine inanılırdı. Ve bu kabilede şans, denge ve sezgisel bilgelik olarak görülürdü ki iki ruhlu insanlar şifacılardı, öğretmenlerdi, hatta sanatçılardı. Bir kısmı savaşta öne atılır, bir kısmı köyde yaşlılara ve çocuklara bakardı. Hem koruyucu hem yaratıcıydılar. Yani insan doğasının iki ucunu da içinde taşıyorlardı. Kabileleri onlara bizimle iki gözden görüyorsun derdi. Ne güzel değil mi? Ama sonra o yeni dünyaya eski dünyanın ön yargıları geldi. Cizvitler, Katolik misyonerler, İngilizler, Fransızlar hepsi bu insanları doğaya aykırı ilan etti. Ve bazı bölgelerde yasaklandılar. Bazı yerlerde zorla erkek ya da kadın olarak giydirildiler. Bir Crow savaşçısı olan Oştiş mesela onları bulur ve öldürür anlamına gelir bu kelimenin anlamı. Savaşta kahramanlık gösterir ama sonra bir Amerikan ajanı onu erkek kıyafeti giymeye zorluyor maalesef. Ve halka buna doğaya aykırı diyerek karşı çıkıyor tabii ki.
Yani düşünün, sömürgeci akıl doğalı savunduğunu sanıyor. Ama doğanın kendisine müdahale ediyor. Bu aslında büyük bir sahne değişimi. Böyle görünüyor bence. Avrupa tanrısı gökyüzünden indi ama iki ruhun sesi sustu. Biri tek doğruyu getirdiğini söyledi. Ama bedeli çeşitliliğin sessizliği oldu. Yine hikaye burada bitmiyor tabii ki. 1989'da Winnipeg'de bir grup yerli aktivist iki ruh kavramını yeniden adlandırıyor. Evet, Ojibwe dilinden aldıkları bu kelimelerle biz hala buradayız demeye çalışıyorlar. Ne tamamen LGBT terimleriyle ne de kolonyal kimliklerle sınırlı kendilerine ait bir sözcük, bir kök, bir denge yarat. Bana sorarsanız iki ruh fikri sadece Kızılderililere ait bir kavram değil. Bu insanın kendi içindeki dişil ve eril yanlarıyla, yani hareket ve sezgi, güç, şefkat, zihin ve duygu arasında denge kurabilmesiyle ilgili. Bu ikilemleri taşıyor. Belki de modern insanın en çok kaybettiği şey de bu. Kendi içinde iki ruh olabilme hakkı. Ve belki de biz bugün hala o eski hikayenin yankısını yaşıyoruz. İçimizdeki bir yan hep savaşçı, diğer yan hep şifacı. Bir yanımız doğru derken diğeri kendin ol diyor. İki ruh aslında hepimizin içinde. Ama unuttuğumuz bir dilde fısıldıyor bize bence. Belki böyle bir kuşun sesinde, belki doğadan bir başka canlının sesinde. İki ruh sadece Kızılderililere değil, bize de bir şey anlatıyor. Çünkü kim tek bir kimliğe sığabilir ki?